Herkese merhaba. Bugün inceleyeceğimiz cihaz Ermenrich Seek DS10 dijital gürültü ölçer. Bu gürültü ölçer kapalı alanlarda ve açık havada gürültü seviyesini hassas bir şekilde belirlemeye olanak tanıyor. Bu cihaz konutlar, eğitim alanları ve sanayi yerlerinde gürültü seviyesini ölçmek, iş yerlerinin belgelendirilmesi, mekanlar ve ulaşımda gürültü kontrolü, ses yalıtım kalitesinin kontrolü veya diğer görevler için uygundur. 10 dakika boyunca hareketsizlik durumunda otomatik kapanma enerjiyi daha verimli kullanmaya yardımcı oluyor. Düşük pil seviyesi göstergesi ne zaman pil değiştirmeniz gerektiğini size bildirecek. Gördüğümüz gibi çok güzel bir kutuda hoş bir karton kalitesiyle paketlenmiş. O zaman kutuyu nihayet açalım ve içinde neler olduğunu görelim. Burada gürültü ölçerimizin kendisi var. Paket içeriğinde 2 adet AA pil, uluslararası garanti bulunuyor. Ve kısa bir kullanım kılavuzu. Kullanım kılavuzunun tam sürümünü bağlantıdan indirebilir veya QR kodunu tarayabilirsiniz. Bu gürültü ölçer için fabrika hatalarına karşı 5 yıl garanti olduğunu belirtmek isterim. Bu gerçekten hoş bir durum. Kompakt boyut ve ergonomik tasarım maksimum konfor ve taşınabilirlik sağlıyor. Ses parametrelerini 130 dB'ye kadar ölçmek için polarize kapasitif mikrofon kullanılıyor. Minimum ve maksimum değerleri hatırlama fonksiyonu mevcut. Ayrıca ses modunu hızlı ve yavaş olarak ayarlamak da mümkün veya tercih edilebilir. Eklemek istiyorum ki cihaz hafif ve elde iyi duruyor. Kasa sağlam, güvenilirlik hissi veriyor. Cihaz güzel ve pahalı görünüyor. Benden bu kadar. Herkese izlediği için teşekkürler. Görüşmek üzere.